Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank hesap hareketleri nasıl silinir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sadece Denizbank hesap hareketleri silme değil, hiçbir banka için hesap hareketleri silme kesinlikle mümkün değildir. Bunun sebebi ise verilerin banka sisteminde kayıtlı olmasıdır ve banka verilerini silmek imkansızdır. Böyle bir imkan olsa dahi Denizbank veya diğer bankalar bunun yapılmasına müsaade etmez. Çünkü herhangi bir sorunda bu verilere bakılarak hareket edilir. Güvenlik için de mutlaka bir önemi vardır. Herhangi bir kişinin başkasının hesabından yapmış olduğu alışverişi, yapmış olduğu harcamayı silmesi de zaten sıkıntılı bir durum oluşturacağından hesap hareketlerini silmek mümkün değildir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Denizbank hesap hareketleri silmeyi anlattık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.